Arkadaşlar merhaba. Kredi ve Yurtlar Kurumu bursu veya öğrenim kredisi başvurusu için E-Devlet şifresi olmayan öğrencilerin kimliğiyle birlikte P T T şubelerine giderek mutlaka E-Devlet şifresi almaları veya internet bankacılığı, e-imza, mobil imza, Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartı gibi diğer e-devlet giriş yöntemlerinden birine sahip olmaları gerekmektedir. Başvuru sırasında öğrenciden ekonomik, sosyal ve eğitim durumuna ilişkin bilgiler talep edilmekte ve bu bilgiler kamu kurumlarından alınan veriler ile karşılaştırılarak teyit edilmektedir. Yapılan değerlendirme sonucunda bütçe durumuna göre belirlenen sayıda öğrenciye burs verilmekte, durumu mevzuata uygun diğer tüm öğrencilere ise öğrenim kredisi verilmektedir. Kredi ve Yurtlar Kurumu, öğrenim kredisi ve bursu hakkında daha detaylı bilgilendirmeye diğer videolarımızdan ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler dileriz.